أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر. نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر. قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين. وكنا نخوض مع الخائضين. وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. كلا بل لا يخافون الآخرة. كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره. وما يذكرون إلا أن يشاء الله وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. صدق الله العظيم.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Rabbimiz Teala kılmış olduğumuz ikindi namazlarımızı kabul eylesin. Şurada, şu mekanda yapmış olduğumuz dualarımızı yine duaların reddolunmadığı, kabul edildiği mübarek mekanlarda yapılan duaların zümresine, cümlesine ilhaken müstecabe eylesin. Bizleri namazdan, niyazdan mahrum eylemesin. Namaz kılanlardan eylesin. Okuduğumuz ayetler Müddessir suresinin son ayetleri. Rabbimiz Teala aya yemin ediyor. Dönüp giden geceye, aydınlandığında sabaha, bu özel varlıklar üzerine yemin ediyor ki cehennem ateşi önde gitmek ya da işledikleri günahlarıyla geride kalmak isteyenler için bir uyarıcıdır. Cehennem ateşi Kur'an'ın en büyük uyarısıdır insanlara. Herkes yapıp ettiğine karşılık rehinedir kıyamet gününde. İlla eshabel yemini fi cennet. Yemin ashabı, amel defterleri sağ tarafından verilecek olanlar diye tarif ediyor müfessirler. Eshabel yemin birçok yerde geçer. En çok da Vakıa suresinde geçer. Ashab-ı şimal, amel defterleri sollarından verilecek ve günahı ağır basan kimseler demek. İlla eshabel yemin fi cennet. Yemin ashabı, sağ ashabı cennettedir. Onlar bulunduğu yerden cehennem ehline sorarlar. Mâ selekekum fi sekar. Sizi sekara, yani cehennemin en alt tabakalarına kadar düşmenize sebep veren şey neydi? Onlar derler ki lem neku minel musallin. Namaz kılanlardan değildik. Cevabı böyle söylüyorlar. Galu lem neku minel musallin. Namaz kılanlardan değildik. Hani güzel bir benzetme var. Günümüzde çok takvimlerde, kitaplarda, işte Facebook'larda, şurada, burada yazar.
Müminler için tarif edilir özellikle. Namaz kılmayan kafir olmaz. Ama arkasından gelen cümle dikkat çekici. Kafirler namaz kılmaz. İnanan müminler namaz kılmadıkları zaman günahkar olurlar ama dinden çıkmış sayılmazlar. Ama şunu da unutmasın namaz kılmayan müminler. Namaz kılmamakla kime benzediklerini daima hatırlarında tutsunlar. İşte cennet ehli namaz kılmayan, kılmadığı gibi namaza inanmayan kimselere, cehennem ehline bulundukları yerden Rabbimizin kaldırdığı bir perdeyle onları bir araya getirerek sorduruyor, soruyor. مَا سَلَكَكُمْ ف۪ي sekar. Sizi sekara düşüren nedir? Cehennem ateşine düşüren nedir? Lem neku minel musallin. Namaz kılanlardan değildik. Birkaç cümle daha sayıyorlar, birkaç madde. وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ. Miskini doyurmazdık. Ve kunna nehudu ma'al haidin. Din ile alay edenlerle beraber biz de alay ederdik. Ve kunna nukezzibu biyevmiddin. İşte bugünü yalanlardık. Bize kıyamet kopacak, ebedi alemde hesap vereceksiniz. Ahiret diye bir yaşam, ebedi bir yaşam var denildiği zaman biz yalanlardık. İnanmazdık, inanmadığımız gibi yalanlardık. Böyle şey mi olurmuş derdik. Hatta etânel yakîn. Ta ki bize yakîn gelinceye kadar. Yakîn, yakın olan ölüm. İnsan ölüm anında yok olmuş değildir. Hayal dünyasından gerçek aleme yürüyüştür ölüm. Gözünden kaldırılan bir perdedir ölüm. Ölüm anında her insan inansın inanmasın gerçekle baş başa kalır. Azrail Aleyhisselam'ı karşısında gördüğünde gözündeki perde kaldırılıp ahiret alemi bütün ihtişamıyla ne görecekse onu gördüğünde işte o zaman anlayacak anlatılanların gerçek olduğunu. Öyle diyorlar zaten. Hatta etânel yakîn. Böyle söyleyeceklerini Rabbimiz beyan buyuruyor. Bakınız Müddessir suresinde birçok ayette ama okuduğumuz ayetler bu minvalde. Rabbimiz Teala zaman ve mekandan münezzeh, bizim sona doğru gittiğimiz yerde Cenab-ı Hak hepsinin üzerinde olacakları, olmuş olacakları bilen ve onları yaratan Allah bize böylece haber veriyor. Hatta etânel yakîn. Ta ki bize yakîn ölüm gelinceye kadar. Artık فَمَا تَنْفَعْهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ. Onlara hiçbir şefaatçi, araya kim girerse girsin, Hatırlı hatırsız kim gelirse gelsin onlara hiçbir şefaat fayda vermeyecek. فَمَا لَهُمْ عَنِ التَّذْكِرَةِ مُعْرِضِينَ. Onlar tezkire edilmişlerdi, uyarılmışlardı. Her türlü uyarıya rağmen kah peygamber olsun, kah vaizler olsun, Allah'a davet eden davetçiler olsun, Allah'a davet ettikleri zaman keennehum humurun müstenfira. Adeta yaban eşeklerinin ürküp kaçtığı gibi bu tezkireden, bu davetten, bu nasihatten kaçıp giderlerdi. Kendilerine has, kendilerine özel, kendilerine özgü sayfalar isterler. Her birine ayrı Allah sahife göndersin, ayetler göndersin. Böyle diyorlar birçok ayette. Allah bize özel hususi ayetler göndersin. Her birimize. Dalga geçtikleri için söylüyorlar. Halbuki Allah tüm sorularına, istedikleri her şeye cevaben ayetlerini indirdi. Kella hayır. İşte bu öğütleri almıyorlar. Bella yehâfûnel âhire. Ahiretten de korkmuyorlar. Korkmuyorlardı. Ama artık başlarına geldi. Kella innehu tezkira. Bu anlatılan ayetler, cennet, cehennem, her türlü uyarılar, açıklamalar bir tezkiredir. Bir öğüttür, bir nasihattir. Femen şâ'e zekera. Dileyen öğüdünü alır. Elhamdülillah biz Rabbimizden gelen öğütleri, Efendimizin anlattığı o hadisleri, sünneti öğüt olarak aldık, kulağımıza küpe yaptık. Becerebildiğimiz kadar yolundayız. Rabbimiz bizleri imandan döndürmesin. Kalplerimizi dininde sabit kılsın. Kur'an'ın ve Efendimizin bütün öğütlerini baş tacı yaparak nefes alıp vermeyi bizlere nasip eylesin. Femen şâ'e zekera. Dileyen bu öğüdü alır. وَمَا يَذْكُرُونَ اِلَّا اَنْ يَشَاءَ اللّٰهِ. Son noktayı da Rabbimiz yine muhteşem bu cümleyle bu surede koyuyor. Allah öğütlerini ikram eder, peygamberi vasıtasıyla davet eder ama kalbi katılaşmış kimse öğüt almaz. Kim alır? Kalbi yumuşamış, Allah'ın öğüt almasını murad ettiği kimseler ancak öğüt alırlar. İlla en yeşâ Allah. O kimseler kalbi mutmain olmuş, öğüde, her türlü tavsiyeye, nasihate açık kimseler ancak bu öğütlerden faydalanırlar.
istifade ederler. Rabbimiz bizler onlardan eylesin. Huve ehlut takva ve ehlul mağfirah. Mağfiret dilenilecek. Kendisine karşı takva libası giyilecek yegane Rab, ilah Allah'tır. Ondan başka ilah yoktur. Rabbimiz bizleri bu minval üzere yaşatsın. Nefes alıp verdiğimiz sürece imanımızı muhafaza edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Kalplerimizi her türlü günahtan, her türlü fısk ve fucurdan muhafaza edebileceğimiz imani olgunluğa cümlemizi eriştirsin. Bütün geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Rabbimizin huzuruna varmak için ayağa dikildiğimiz zaman illa eshabel yemin diye tarif edilen o yemin ashabından olmayı, amel defterlerimizi sağımızdan alarak sevinç ve sürur içerisinde Rabbimize koşmayı Cenab-ı Hak hepimize, evlatlarımıza, nesillerimize, zürriyetlerimize nasip eylesin. Allah rızası için El Fatiha.